Bugün sizlere zanlının itirafı ile çözülmüş bir davadan bahsedeceğim. Theodore John Conrad davası. 71 yaşındaki Thomas Rendell görünüşte çok normal bir hayat yaşamıştır. Karısıyla 40 yıldır evliydi. Lynnfield, Massachusetts'te yaşadılar. Bir country club'da golf uzmanı olarak çalıştı. Kızı büyümüş ve kendi ailesini kurmuştu. Ancak Thomas son günlerinde açıkladığı bir sır saklıyordu. Kendisine ölümcül akciğer kanseri teşhisi konulmuştu ve 18 Mayıs 2021'de ölümünden önce asla mümkün olmadığını düşündükleri bir açıklamayla tüm ailesini şok etti. Adı Thomas değildi. Soyadları da Rendell değildi ve 1969'dan beri FBI tarafından aranan bir kaçaktı. Cleveland, Ohio'da 14 Temmuz 1969 Pazartesi sabahı Ulusal Banka açıldığında banka kasasından 215 bin dolar eksik olduğu fark edildi. Çalınan paralarla ilgili soruşturma başlatıldı ve Cuma günü kasayı kapatan son kişi olan 20 yaşındaki veznedar Theodore John Conrad ilk şüpheli oldu. Conrad'ın bankada çalışmaya başlaması çok uzun bir süre değildi. Conrad sabahın erken saatlerinde gelir, akşam çıkardı. Dedektifler soruşturma sırasında görgü tanıklarının ifadeleriyle Conrad'ın banka kapanırken üzerini bir içki şişesiyle kapattığı nakit dolu kahverengi bir kese kağıdıyla bankadan çıktığını ve uzaklaştığını ortaya çıkardı. Tutuklanması için bir emir çıktı. Ancak 2 günlük kaçışı kolluk kuvvetlerini dezavantajlı duruma bıraktı. Conrad'ın kaçtıktan sonra ailesiyle hiç iletişim kurmadığı öğrenildi. Ohio'da anne babasını ve 3 kardeşini geride bırakarak bir daha asla görünmeyecek şekilde ortadan kayboldu. Ancak bir kız arkadaşına Los Angeles, Washington DC ve Hawaii'den gelen mektuplarla Amerika'da kaldığını doğrulayacak bazı mektuplar yazdı. Conrad'ın suçu haberlerde pek ses getirmedi. Bir mektubunda kız arkadaşına 7 yıl içinde eve döneceğini de yazdı. Çünkü hırsızlık dolayısıyla kaçan kişi o yıllarda 7 yıl sonra zaman aşımından faydalanabilirdi. Banka soygunundan bir hafta sonra Apollo 11'in Ay'a yaptığı tarihi uçuş haberleri tüm haber kaynaklarının dikkatini o yöne çekti ve bu Conrad'a kaçmak ve neredeyse hiç kimsenin onu izlemediği bir yere yerleşmek için daha fazla zaman verdi. Conrad'ı yakalamayı görev haline getiren dedektif John Elliott tüm kariyerini bu araştırmaya adadı. Ancak 1990'da emekli oldu. Soruşturmayı aynı zamanda oğlu olan Peter Elliott'a devretti.
Peter Elliott araştırma yaparken Conrad'ı tanıyan kişilerle de görüştü ve kimse Conrad'ın yaptığı şeyin kazanç sağlamak için olduğuna inanmıyordu. Onlara göre Conrad bunu bu işten paçayı sıyırıp sıyıramayacağını anlamak için yapmıştı. Conrad 7 yıl sonra eve dönebileceğine inanmıştı. Bu suçunun cezasının gerçekten ciddi bir ceza olmayacağını düşündüğünün göstergesiydi ve tüm hayatını sonsuza dek terk etmeyi de düşünmemişti. Conrad 1968'de vizyona giren ve Boston'da çekilen The Thomas Crown Affair filmine takıntılıydı. Banka yöneticisi rolünde Steve McQueen'in oynadığı bir banka soyguncusunun 2,6 milyon dolarla bir bankadan çıkmasını anlatan film onu çok etkilemişti. Filmde lüks arabaları olan, pahalı zevklere sahip bir karakteri oynuyordu. Conrad görünüşe göre Thomas karakterini taklit etmek istemiş ve birkaç arkadaşıyla da böyle bir şeyi başarmanın olasılığını tartışan sohbetler yapmıştı. Teddy bankada ne tür güvenlik önlemleri alındığını inceledi ve bu soygun onun için bir hayaldi. Bu hayalini gerçekleştirmek için harekete geçmesi gerekiyordu. Tıpkı filmdeki aktör gibi. Teddy Conrad'ın planı çok basitti. Conrad öğle arasında Cleveland St. Clair'da banka yakınında kör bir nokta olan ve o yıllarda orada bulunan bir likör dükkanına gitmiş ve kendine bir şişe Canada Club likörü almıştı. Ve elbette ki bu şişe kahverengi bir kese kağıdına sarılmıştı. İşe döndüğünde birlikte çalıştığı iş arkadaşına birkaç dakika mola yaparsa onun için sorun olmayacağını, tek başına birkaç dakika çalışabileceğini söylemişti. Ve arkadaşı buna teşekkür etmiş, yanından bir süre ayrılmıştı. 215 bin doları kasadan alıp kese kağıdına doldurup üzerine likör şişesini koyup güvenlik görevlisiyle ayaküstü sohbet ettikten sonra bankayı terk etmişti. O zamanlar 215 bin dolar çok parayken bugünün parasıyla yaklaşık 1,5 milyona eşdeğerdi. Hayatının geri kalanını yaşamak için belki yeterliydi ama 20 yaşındaydı ve bu para onu emekliliğine kadar götüremeyecekti. Ancak 50 yıl sonra, yani yarım yüzyıl sonra Peter Elliott'ın dikkatini çeken bir ölüm ilanı belirdi. Bu ölüm ilanını görene kadar Peter Elliott bu davanın çözülemeyecek bir dava olduğunu düşünüyordu. Thomas Rendell adında birinin ölüm ilanıydı bu. Conrad ile yakından eşleşen ayrıntılar ortaya çıktı ve Elliott'ın bu Rendell denen kişinin kim olduğuna daha yakından bakmasına sebep oldu. Rendell 1970 yılında Massachusetts'te görünmeye başladı. O tarihten önce ona dair hiçbir kayıt yoktu.
Kayıtlardan Conrad'ın Boston'daki bir sosyal güvenlik bürosuna yeni bir kimlikle girdiği ve oradan sahte kimliğe ait yeni bir sosyal güvenlik kartı aldığı ortaya çıktı. Bu sahte kimlik ve yeni sosyal güvenlik numarasıyla bir banka hesabı açmış, çalışmış, vergi ödemiş ve evlenmişti. Thomas Randall'la ilgili eşi ve çocukları dahil kimse hiçbir şüphe duymamıştı. Rendell kesinlikle abartılı bir hayat yaşamamıştı. Birkaç on yılını araba satıcısı olarak çalışarak geçirmişti. 2014 yılında iflas etmişti ve öldüğünde çocuklarına bırakacak önemli miktarda bir miras yoktu. Rendell ölüm döşeğinde ailesine bir banka soygunu nedeniyle yıllardır aranan bir kaçak olan Theodore Conrad olduğunu açıklar. Eşi Katie ölüm döşeğinde bir itiraf yüzünden kolluk kuvvetlerine gitmeme kararı alır. Hala kocasını kaybetmesinin yasını tutar ve onun harika bir adam olduğunu söylüyordu. Birçok arkadaşının da benzer duyguları vardı. Golfü ve arabaları seven, hoş, sevecen bir adam olarak biliniyordu. Hiç kimseye kötü söz söylemediği, öfkesini veya sesini yükseltmediği, içki içmediği ve kumar oynamadığı biliniyordu. Ancak ortaya çıktıktan sonra küçük şeyler anlam kazanmaya başlamıştı. Rendell her zaman sakal bırakırdı. Aile fotoğraflarında her zaman güneş gözlüğü takardı ve bunu bir şaka olarak nitelerdi. Ailesinden veya nerede büyüdüğünden hiç bahsetmemiş, ancak yakın bir aile dostu medyaya insanların onun kötü bir çocukluk geçirdiğini düşünüp bu konuda üstüne gitmediklerini söylemişti. O iyi bir adamdı ve bu adam hakkında geçmişte yaptığı bu suç yüzünden fikrim birdenbire değişmez diyordu. O iyi bir arkadaştı. Conrad'ın mutlu bir şekilde yaşamış olduğunu öğrenen ve hayatta olan kardeşleri de vardı. Theodore'un anne ve babası ise oğullarının ne olduğunu asla bilmeden ölmüştü ve anne babası onun onlarca yıl ortadan kaybolduktan sonra öldüğüne inanmıştı. Ailesi daha fazla araştırılmadı. Conrad'ın çaldığı paranın evlenmeden önce kötü yatırımlara harcandığı düşünülüyor. Ayrıca ölüm döşeğindeki itirafla hemen kolluk kuvvetlerine gitmediği için eşi ve ailesi hakkında herhangi bir suç duyurusunda bulunulmadı. 52 yıl sonra Conrad'ın gerçekleştirdiği banka soygununun gizemi çözülmüş oldu. Videoyu izleyip beğendiyseniz, bu tarz içeriklerin devamını da istiyorsanız lütfen kanalımı beğenip takip etmeyi unutmayın. Teşekkürler.